Hepinize merhabalar. Bu videoda YouTube destekle nasıl iletişime geçebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için tarayıcımızı açıp videonun açıklama kısmında bulunan linke gidiyoruz. Eğer Google hesabıyla oturum açmamışsanız sayfa sizde bu şekilde görünecektir. Sağ üstteki oturum aç butonunu kullanarak giriş yaptıktan sonra adres çubuğuna tekrar videonun açıklama kısmındaki linki yazıyoruz. Açılan sayfada yardım almak istediğimiz konuyu seçip kısaca özetliyoruz. Çıkan sonuçlar arasından yaşadığımız probleme en yakın olanı seçiyoruz ve sonraki adım butonuna tıklıyoruz. YouTube destekle iletişime geçmek istediğimiz için ikinci adımı sonraki adım butonuna tıklayarak geçiyoruz. E-posta butonuna tıklıyoruz. Daha sonra adımızı yazıyoruz ve hangi konuda problem yaşadığımızı seçiyoruz. Size nasıl yardımcı olabiliriz kutucuğuna yaşadığımız sorunu detaylıca yazıyoruz. Aldığınız hata mesajını ekran görüntüsü alıp dosya seçim butonuna tıklayarak YouTube'a gönderebilirsiniz. Gerekli alanları doldurduktan sonra sayfanın altında bulunan gönder butonuna tıklıyoruz. Bu sayede YouTube desteği yaşadığımız sorunu iletmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.